Bir yudum su için saatlerce yürüyorlar. Kirli su kaynaklarından su içmeye mecburlar. Allahü Teala'nın bize emaneti bu çocuklar çok hasta oluyorlar. Yılda 15 bin çocuk, 19 bin yetişkin temiz su içemediği için ölüyorlar. Çaresizce yardım bekliyorlar. Gayret sizden, yardım Allahü Teala'dan. Eğer birini yaşatabilirsek, bütün insanlığı yaşatmış olacağız. İhlas Vakfı olarak ihtiyaç sahiplerine 80 adet özellikli su kuyusu açtık. Toplamda 40 bin aileyi kendilerine on yıllarca yetecek temiz su kaynaklarıyla buluşturduk. Şimdi daha fazla hayat kurtarmak için desteğinize ihtiyacımız var. Bizler en hızlı su kuyularını açmayı garanti ediyoruz. Bağışlarınızı 60 günde su kuyusuna çeviriyoruz. En az 50 yıl ömrü olan, en derin, en uzun ömürlü kuyuları bilimsel yöntemlerle kendimiz açıyoruz. İhlas Vakfı olarak yardımlarınızı sadaka-i cariyeye dönüşmesini sağlıyoruz. Bütün süreci kayıt altına alıp siz hayır sahipleriyle paylaşıyoruz. Kuyunuzun resmi açılış töreninde hayata kavuşan çocuklarla birlikte adınıza hayır duası ederek bu coşkuyu sizlere canlı olarak izletiyoruz. Suyun hayata dönüştüğü su kuyunuzun kitabesinde hayır sahibinin adını mermere kazıyoruz. Proje sürecinde resmi yer tahsisinden malzeme tedariğine, jeoloji analizinden ilk açılış duasına kadar sizi anlık olarak bilgilendiriyoruz. Bakanlar Kurulu kararıyla kamu yararına çalışan vakıf statüsünde bağışlarınızın son kuruşuna kadar suya dönüşmesini sağlıyoruz. Şimdi adınıza açacağımız özel su kuyunuzla 60 gün içerisinde on binlerce kişiye hayat vermeye başlamak için hemen bugün bizlerle iletişime geçin.
İsterseniz hisseli bir kuyuda hayra ortak olun, binlerce ihtiyaç sahibinin hayatına dokunun. Ya da anonim bir su kuyusuna küçük bir katkıda bulunarak onlarca bebeğin biberonuna bugün temiz su ve sağlık olun. İnsanların en hayırlısı, insanlara faydalı olandır. Allahü Teala'nın rızası için ihtiyaç sahiplerine bir yudum su.